Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün telefondayım ve yeni seriye başlayacağım. Oyunda şöyle göstereyim. Stickman Combat. Dövüş oyunu var bir tane. Şöyle gireyim. Arkadaşlar, bu videoya 10 like gelirse Stickman Combat'ın devam gelecek. Bölümleri nasıl geçeceğinizi anlatacağım. Şimdi bende birkaç eşya var. Abi reklamdan uzak duralım. Heh. Günlük ödülümüzü de aldık. Arkadaşlar şimdi benim size tavsiyem weapons olarak şu şey Spider Glove'ı biriktirin. Bunu da ben seviyorum diye aldım. Çünkü bu çok işe yarıyor. Mesela deneyelim ilk şeyden başlayarak. Iceland, Death Valley. Hangisi tam hatırlamıyorum ama büyük bir ihtimal bunun olması lazım. Arkadaşlar şimdi telefonda gösterdiğim gibi şimdi bu haritada A atıp normal uçabiliyorsunuz. Hemen hemen kazandık ama olmaz böyle. Tamam neyse dur. Ölme bir Black Widow. Heh. Arkadaşlar şimdi böyle sağ tarafta iki şey görüyor musunuz? Elimi şey yapıyorum. Onu bıraktığım an A atıyor. Tabii diğer eşyalarda da geçerli. Onlar da A atmıyor ama başka şeyler oluyor. Neydi? Başka bir özellikler falan, silah gibi şeyler geliyor. Onun dışında size Weapons'tan başka ne önerebilirim? Başka şu Trident'ı alın. Çünkü Trident önemli arkadaşlar, donduruyor. Şimdi eğer bu serinin devamı gelmesini istiyorsanız dediğim gibi 10 like atın. Bir dakika, deneyemedim. Şimdi ilk başta bir deneyeyim. Dediğim gibi bu videoyu kısa keseceğim. Sadece tanıtım olarak şey yapın. Bu videoyu algılayın. Şimdi hop hop. Bakın şimdi bak dondurdum. Havada kaldı, gördünüz mü? Bak şimdi. Bakın dondu orada. Gördünüz mü? Bu da o işe yarıyor. Neyse bu maç bitsin. Videoyu kapatacağım. Dediğim gibi bu tanıtım videosu. Eğer bütün bölümlerini geçmemi istiyorsanız <clears throat> Ya da şöyle diyeyim. Bu oyunu hafiften tanıttım. Oyun tanıtma videolar serisinin devam gelmesini istiyorsanız 10 like atın. 10 yerine. Şu maçı ben bir yenebilir miyim? Hadi hop hop hop. Dur eşya alayım. Arkadaşlar bir de şu yeşil kutu var ya, o da eşya alma. Heh, oy yay geldi. Mükemmel. Ha. Hoppa. Tamamdır hop. Hoppa. Hayır hayır hayır. Öl hadi öl ya. Öl. Yes. Tamamdır arkadaşlar. Bu videoluk bu kadar.
Yaz geldi. Hadi 101 Okey Plus oynayalım. Bakalım elim nasıl?
Arkadaşlar. Heh, reklamdan kurtulalım.
Burada bir seri.
Tamam arkadaşlar, reklamı geçelim şimdi. Arkadaşlar bu video bu kadar. Abone olup like atmayı unutmayın. Bana çok destek olmuş olursunuz. Hepinize görüşmek üzere. Bay bay.